Sana odaların arkasından seslenenlerin çoğu aklı ermeyen kimselerdir. Eğer onlar sen yanlarına çıkıncaya kadar sabretselerdi, elbette kendileri için daha hayırlı olurdu. Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Ey iman edenler! Eğer size fasık birisi bir haber getirirse, onun doğru olup olmadığını iyice araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa sataşırsınız da sonra yaptığınıza pişman olursunuz. İçinizde Allah'ın elçisi olduğunu bilin. Eğer o birçok işte size uymuş olsaydı, kesinlikle sıkıntıya düşerdiniz. Ancak Allah size imanı sevdirmiş ve onu kalplerinize güzel göstermiş, inkarı, fıskı ve isyanı ise size çirkin göstermiştir. İşte bunlar Allah'ın lütfu ve nimeti sayesinde doğru yolu izleyenlerdir. Allah gerçekten çok iyi bilen, çok bilge olandır.